Kasıyor Arif.
Devam.
Arif o kadar hızlı koşup geçim oyunun kasıyor. Hadi nereye? Hadi gel.
Hayır sen de.
Tamam gel, neredesin?
Arkamdan da.
Neredesin?
Hadi.
Koşuyorum.
Ben
Ben senden daha hızlıyım. Kabul et bunu.
Soldaki ben çıkıyoruz.
Niye orada ne yapacağız? Biraz oyun oynuyor. Hadi gel.
Orada bir şey vardı her şey. Orada bir şey vardı.
Hadi. Bak daha çıkamazsak.
Hı?
Daha çıkamazsak ne olacak?
Evet.
Adam bizi evden atmasını bekleyeceğiz.
Evet. Bekle.
Nereden bileyim belki ya da nereden bileyim ne belki adam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ama bizi yapmaz. Zaten çıkamıyoruz evlerden. Arif. Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Oo. Açayım. Açayım.
Tamam geliyorum. Hadi arkadaşlar artık tırlarım şimdi başka bir yerde yiyeyim. Çık çık ha buraya. Ben televizyon izleyeceğim. Ha, sus.
Yok. Tamam.
Ha ben gidiyorum hep görüşürüz.
Hayır. Açmış kata komik bir şey var üst kata da.
Ne var Arif ya? Ya ne var ne var ne varmış şu katta? Abi o kadar hızlı koşuyorum kapıdan geçiyorum.
İyi. Bak ben bilmeliyim. Benim oynar mısın şimdi?
Ya defol git Allah. Ya Allah aşkına ya bismillah.
Baba. Baba. Baba.
Ben sen baban değilim.
Hayır babam.
Git işine ben eve gidiyorum.
Ben gidiyorum.
İlk dışarı çıkana kadar ben kazandım.
Hayır ben kazandım.
Ha ben gidiyorum görüşürüz.
Ben de gidiyorum.
Gitme buradan. Abi gel uçağa binek.
Hayır. Bilmeyeceğim ben uçağı. Ben güneşe çıkacağım.
Ondan sonra gel birlikte güneşe gidelim.
Tamam. Ama bakar uçaklara.
Kolsan hepsiyle. Abi sen
Ağlama. Ben de dedim hocam.
Abi ben niye senden daha hızlıyım?
Bilmiyorum.
Çünkü bu zırhı aldım diye.
Bak ben çok yorgunum. Allah rızası için. Sen beni sevmiyorsun.
Tamam bekliyorum.
Bak.
Hadi gel sen de ya. 9 yıldır.
Geliyorum ha. <laughs>
19 yıldır seni bekliyordum. 19 yıl geçti. Kaç yıl? 19 geçti. Abi sen çok yavaşsın ya. Abi gel bence nereye gidelim? Helikoptere gidelim.
Ben de yardım derdi.
Helikoptere gitseydik.
Hayır ben de bir yardım derdi. Ben de yardım.
Abi hangi daha güzel gidiyor?
Ben de Hayır.
Gemi çok kötü gidiyor.
Ben Ben hadi görüşürüz.
Abi ben çok güzel bir şeye gideceğim. Abi bekle bekle. Bekle ne olur bekle.
Hayır. Bu da ikisi de çıkmıyor ki.
Ha, al ben de al.
Neden?
Al ben de al.
Neden?
Hadi al beni de al.
Ben seni bulmaya deniyorum.
Hadi al beni.
Tamam, almaya deniyorum.
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Heh. Ah benimsin. Gel abi. Neredesin ya?
Neredesin? Bu musun?
Hadi. Sen nesin? Hayır bekle, Allah seversen bekle.
Allah Allah.
Az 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 şey insene. Az şey.
Nasıl ineceğim ki?
Ha bindim.
Çıkıyoruz. Gidiyoruz.
Hadi bu güneşe gidelim.
Tamam.
Abi bu bir.
Sen sonra bir tane kutu alır mısın?
Ben ama kusura bakma. Hadi gidelim. Abi bu videoya 50 abone gelirse Ay'a da gidelim.
Hayır.
Nasıl?
Tek ineceğiz.
<laughs> Tamam tamam, şimdi sıra bende, şimdi sıra bende.
Tamam. Helikopterler. Abicim. Abicim.
Kiralıyorum, bekle.
Beni seviyor musun?
Evet.
Tamam. O zaman bu video 2000 like gelirse
Bekle. Abartma.
<laughs> ne olur biliyor musun? Arkadaşlarımızı üzmeyiz. Aya gideriz.
Abi sen de bin artık şu an helikoptere. Binin.
Hayır.
Büyük müsün?
Hayır.
Hadi bin.
Ya dur.
Dur dur. Değil mi?
Hayır. Hayır.
<laughs> Oğlum bindi sandım.
Ya dur.
Hadi buradayım, hadi kutu yanındayım. Hadi bin.
Ya hadi dur.
Bir durmuşum ha.
Ya bir dur.
Ne?
Hayır.
Ya hadi hadi.
Çünkü bilemiyorum. Herkes bildi.
Hadi bin.
Bilemiyorum ki.
Allah'ım.
Nasıl ki? Birisi insin arabadan.
Bindin ha.
<laughs> Dur. Çık. Bilmesi bir.
Ya bir çıkın ya. Ben arkadaşıma geleceğim. Bir kez daha alalım.
Şimdi de ben alayım dur.
Tamam ya sana. Ama ne olur bir daha şey atma.
Tamam. Hadi. Ya ne var, ben komutan almışımdır.
<laughs>
Benim kuşlar değil mi derdine?
Abi sen yoksa burada köpek vardı. Hadi bekle, Allah seversen bekle.
Hadi.
Düzgün bir yere in. Ay, benim hadi gidelim.
Tamam. Kızlardan alak mı?
Yok yok almıyor. Ya hadi dur. Bekle. <laughs> Abi bekle.
Tamam.
Kendisi kalmadı.
Ben sana yerdeyim.
Neredesin?
Söylüyorum bak.
Oğlum. Hadi. Ya oğlum biz. Yanında. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Dedim fotoğrafı çek ha.
Çekeriz çekeriz. Yazarız ki bebekle bebek helikopter sürüyor. Agu, agu baby.
Arif güneşe geldik lan yanmayak. Hiçbir yer. Ya! Oo, çok iyi.
Şimdi ben bir tane buton çekeceğim.
Çek çek.
Ama dönemiyoruz ha. Bak aşkım. Buton çekildi.
Evet arkadaşlar, bir video bu kadardı. Güneşe gitmemizi istiyorsanız yorumlara bir yazın.
Hayır. Hayır, yani.
Ve video bitti. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağda solda çıkan iki videoyu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.